Ulaşýan Çekip çekip Lebapyma. Gün bilen suw salamlaşýan o müşgündeki.
Merhaba arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra yeni videoya hoş geldiniz. Bu videoyu aslında daha önce çekmiştik biz ihtiyarla. O videolar gitti hepsi bilgisayarda. Bu yeniden çekelim dedik. Bu videoda biz Çärjew şivesi hakkında konuşacağız. Yani Türkmenistan'da Lebap vilayetinin Lebap vilayetinde Çärjew'de şehir var. Yeni adıyla Türkmenabat. Eski daha meşhur adı Çärjew. Onun şivesi hakkında konuşacağız. Onun için de ihtiyar kardeşimi çağırdım. O da Çärjew'den. Ve bu videoda biz Türkmence ve ben kendi şivemi bazen de Horezm şivesinde karışık konuşacağım. Yani daha iyi benzerlikler, farklılıklar anlaşılması için bunu önceden söyleyeyim. Bundan sonra artık Türkmence konuşacağım. <clears throat> Hadi başlıyoruz. İhtiyar, yine bir gezek hoş geldin. Öňem düşürüpdik video. İstesen özüň barada bir aýdyp ber, özüňi tanyşdyr.
Salam hemmesine. Meniň adym Yhtiyar. Men öz şiwemde aýdyp berjek özüm barada.
Bolýar.
Aha, soň men Çarjowdan, soňky ady, taza ady Türkmenabat. 26 ýaşymda, okuw uniwersitetde okap başlaminkä Çarjowda ýaşadym. Soň bakalavr üçin Aşgabada geldim. Aşgabatda 5 ýyl okadym da, soň hazır Hindistanda magistraturany okap ýörüpmen. Özümiň şu dilim barada, şu şiwemiz barada aýdamda, meniň nenem tarapam, dedem tarapam Çarjowda doglan, şo ýerde ýaşapdylar. Şonuň üçin edil şu Çarjowyň, ýagny meniň gepildiren dilimde we şoňa meňzeş şonuň üýtgeşik sözlerini aýdaman. Şonuň üçin käbirleri belki aýdyp biler, ýok bizlerde ulanylmady bu sözler ýa-da bizler başgaça aýdamyz deseler bolup biler. Men özümiň bilediron we gepleşediron sözlerimi aýdaman. Şonuň üçin Saňa hem sag bol şu köp köp çagyranyň üçin.
Doğru. Doğru sen Çärjew siziň şiwe ýakyn şiweler nirelerde gepleşilýär, gürlenýär?
Çarjowyň şiwesine ýakyn şu Çarjowdan Çarjowyň daş töweregi Serdarabad etrabı kolhozlary, obalary bar. Şo ýanda hemmesi degende geplidi bizlerçe. Mysal üçin 8 Mart, soň Halturin, Lenin kolhoz, şu daş töwereginde bir topar obalar bar, şolaryň hemmesi gepildi.
Hı hı.
Soň ondan daşyna çyksaň, ta şu Farapdan hem geçip, şu Özbekistanyň granisasyna çenli gepildiler bizlerçe.
Hı hı.
A bir ýanarak уже günortaya gitseň, уже bir ýanda birazjyk başgaçarak gepildiler. A bir ýan tarafa gitseň, уже Daşoguza ýetminkä bizlerçe gepildiler.
Daşoz tarap?
Unça tapawudy ýok, только уже köpräk gitseň, уже başgaça üýtgedi.
Gazojak?
Gazoja уже bizlerçe emes. O başgaçarak, Daşoguza ýakyn.
Hı. Horezmçe ýakynmy siziň şiwe?
Horezmçe ýakyn oba birazjyk. Horezmliler bilen gepleşsek, sizleriňki özbekçe dedi. Indi özbekçe ýakyn dedi. A bizler Horezmlere sizleriňki özbekçe ýakyn deymiz.
<laughs>
<laughs>
Sen Horezmçe doly düşünýäňmi?
Indi bizlerde Çarjowda hem bar Horezmçe gepildirenler. Ürgenç taraplardan geler.
Ýok, mysal üçin bir ýerde Horezmçe aýdym eşiden wagtyň bir ýerde biri geplän wagty eşidýän, düşünýäňmi arkaýyn?
Şolaryňky düşünemem. Polny düşünmän, toka düşünemem. 100% bolmasa hem düşünemem.
Näçe prosent?
Ay bir 80% zat düşünemem.
Bolýar onda şu deňeşdirmeleri başlaly biz Türkmençe, Türkçe, Özbekçe, Horezmçe we Çärjew şiwesini hemmesiniň meňzeşliklerini, tapawutlaryny hakynda. Indi salam salam hemme ýerde salam.
Hawa.
Nähili, nähilisiň, nähili gowumyň? Türkçesi nasılsın, nasılsınız? Sizde nähili bolýar?
Bizlerde kandaýsan deymiz. Kandaýsan, ýagşymysan?
Mhm.
Şunuň.
Ululara?
Kandaysiz, ýagşymysyz? Şunuň.
Mhm.
Gowumyň? Men gowy.
Ýagşymysan? Men ýagşy.
Ýagşymy sen? Ya da ýagşymysan? Ä mi, A mı?
Ýagşymysan? Ä.
Ä. A diýip aýdýan barmy?
Hawa, köp tapawudy ýok, только sen diýimiz. Основной sebäbi sen diýimiz-de san emes, şonuň üçin sen goşamyz.
Evet, doğru. O taýda ýagşy A, I harp bar, şu taýdaky Ä harpam Horezmçide A bolup gitýär. Ýagşymysan, ýagşyman diýip aýdylýar. No, aslynda men sen diýilýär. Ýöne şo ýagşy bilen goşulyp aýdylan wagtda üýtgäp gitýär şo.
Bizlerde tapawudy ýok. Şu ikisi hem aýdylady. Diliň kanda öwrense şonday.
Sen näçe <laughs> Sen näçe ýaşyňda? Men 25 ýaşymda.
Sen neçe ýaşyňda? Men 25 ýaşymda, ili 26 ýaşymda. Ýa-da hem Katta bolsa, siz neçe ýaşyňyzda?
Näçe? Näçe niçe?
Neçe.
Neçe.
Iki ç.
Iki ç. Horezmçe meňzeýär. Horezmde niçe. I, niçe.
Ýok, bizlerden neçe. E.
Neçe. Horezmde de bardyr aýdyp aýtýan. Horezmiň içinde de özünde her hili şiwe bar. Sen nireli? Sen nirden?
Sen nereli? Sen nerden? Ya da siz nereli? Siz nerden? Köplük bolsa sizler nerden? Sizler.
Sylap hormat bilen aýtsaň, sag bol.
Sag bol, sag bol.
Rahmet barmy?
Ha, spasibo manydamy?
Hawa, hawa.
Hawa, bar, rahmet. Köplenç rahmet.
Näme edýärsiň? Näme edip ýörsüň?
Nime edip ýörepsen? Ýa-da hem nimşede oturupsan? Eger hazır bir zatlar edip oturan bolsa, hazırki wagtda. Onda nime edip oturupsan? Eger işiňi zadyňy sorajak bolsaň, onda nime edesiz, nime bilen meşgullanasys?
Näme etýän? Horezmde niş edip ýörüpsen? Ýani ne iş etip ýörüpsen onuň goşulyp aýdylanda niş edip ýörüpsen?
Nimişedip ýürepsen? Bizlerde hem nimişedip.
Ha, sizde näme, nime?
Bizde hawa, bizlerde nime?
Nime? Şu Horezmde iň üýtgeşik şu. Nowu, nowu diýýärler.
No.
Başga ýerde eşitmedim ben şunu. <laughs> No işletip ýörüpsen.
Hawa, menem Horezm şiwesinde eşitdim ony.
Ha. Nişetip ýörüpsen, no işletip ýörüpsen. Hawa, hawa.
Hawa ýa-da hem haý. Mysal üçin, düşündiňmi zat diýip bir zatlar aýtsalar, onda hawa düşündim. Ýa-da bir iş buýursalar, bar şuny et dese, haý.
Bir iş buýursalar?
Mysal üçin bir iş buýursalar, bar şuny edip gel, ýa bar muny edip gel, haý diýse. Düşündim diýen tek-de.
Ha. Bolýa, bor ýaly.
Bolýanyň ornuna haý. Haý ulanan sizde.
Türkçedeki tamam ýaly. Tamam. Örän gowy, örän gowy. Çok iyi Türkçede.
Ýagşy bizlerde только ýagşy. Eger çeresçur
Örän gowy.
Onda ýaman ýagşy.
Ha, ýaman ýagşy.
Ýamanam Ha?
Dym ýokmy? Dym. Dym ýagşy ýokmy? Dym.
Ýok, men eşitmedim dym ýagşy.
Horezmçede bar dym. Türkmençäniň hem käbir Daşoguzdaky şiwelerinde bar dym. Dym, dym gowy, dym ýaman. Bar eken, ýok eken, bar eken, ýok eken, ha?
Bar eken, ýok eken.
Nähili, nädip?
Kanday? Kanday bizlerde. Nädip, nähili ikisem bir many. Kanday.
Kim, kim?
Kim, kim?
Haýsy?
Kaýsy.
Ha, kaýsy.
Kaýsy.
Özbekçede de kaýsy, Horezmde de kaýsy. Soňra, soň.
Soňra, soň, soň. Soňra ýok bizlerde.
Keyin? Keyin barmy?
Soňrak, soňrak bar bizlerde, soňrak.
Ha, soňrak o başga. Keyin barmy?
Keyin babalar ulanat da bar. Garrylar ulanat.
Garrylar ulanýar.
Ha.
Ine.
Ine.
Mene, mene barmy? Mene.
Mene bar owa.
Ha, mene. Ine, mene ikisi birmi?
Mysal üçin, ine şu bakal gök reňk diýeli.
Hı hı.
Mana şu bakalyň içinde de indi görkezen şo bir zat mı kedi?
Arasında bir azrak tapawut bar.
Azrak tapawut bar o biraz mena как будто bir prezentasiýada oturan tek. A ine bir görkezen tek.
Hı hı.
Bir şunuň tekrar.
Doğru. Beyle, şeyle, eyle.
Beýle şunaka beýle bilen şeýle ikisi bir zada.
Bunaka yok mu? Mınaka.
Şunaka, bunaka, barowa. Şunaka, bunaka, munaka, barowa.
Bunaka. Hı hı.
Hawa.
Hem zat bar sizde. Munday, şunday, unday.
Hawa. Hawa. Mysal üçin munday dejek bolsaň,
Hı hı.
munday ýazma. Mysal üçin ýalňyş ýazyp bolsaň, munday ýazylmydy, başgaça ýaz. Munaka, munaka etme. Ay, ikisi bir zatmy bilen? Munaka bilen munday.
O yakın, yaman yakın.
Hawa, ikisi bir zat.
Munuň ýaly, şunuň ýaly, onuň ýaly.
Munday, şunday ýaly ýok bizlerde. Munday,
Tek, tek bar.
Tek bar. Şunuňki tek, munuňki tek. Hawa, tek, şu ýaly tek olanlar.
Bärde, şu ýerde, ol ýerde.
Börde, şörde, u ýerde.
Hı hı. Bäri, aňry.
Böre, öre.
Hemme, hemme, hemmesi.
Hemme, hemmesi. E harpy Ä'ye öwrüldi.
Hiç, her olaram üýtgemeýär.
Hiç, her ýok üýtgemeýär. Her.
Hany.
Kany.
Kany.
K.
Özbekçede de kany, Horezmçede de kany. Üçin.
Üçin, üçün, üçün.
Üçün.
Hawa, üçün.
Çydan soň ü, ha?
Hawa.
Horezmde de şo, üçün. <clears throat> Indi bir zat barlap görjek. Bu zat biraz ara kesme edeli. Men häzir diňe Horezmçe geplejek, sen düşünermikaň?
Aha.
<clears throat> Ha, başlayan. Indi bundan soň Horezmçe söyleyeyim. Horezmçe sen düşünesenmi, düşünmesenmi barlap göremiz. Horezmçe hakkında aytıp versem, Horezmçe söyleydi onlar, gepliydi onlar. Türkmenistan'da Daşoğuz vilayetinde bir 50% gepliydi. Hem sizler taraflardan var.
Bar.
Özbekistan'da Horezm vilayetinde Horezmçe söylediler. Hem Karakalpakstan taraflarından Dörtgöl bir iki yerler var. Horezmçe gepliydi onlar. Son Kazakistan'ı Şimkent diyen yeri okşudu. Türkistan vilayetinin Şimkent taraflarda Karabulak diyen yerler, yine bir iki yer var, yadımda yok. Şu yerler hem Horezmçe'ye dım okşuydu gepleşler. Indi ben Horezm hakkında video koymadım. Gördün mü, görmedin mi bilinmem. Şunda köpüsü yazıp aytып, ben geple oturan vaxtım, yazgan vaxtım kommentariyalarda yazıptılar. Horezm'de geplemek de aytılmıydı, söylemek dediler de.
Ha.
Onu ben hem bilemem. Daşoğuz'da Horezmçe gepliydi onlar, geplemek de aytadı. Söylemek diyen yok bize tarafta. Lekin Horezm Özbekistan tarafta söylemek, geplemek. Geplemek az, söylemek yok ularda. Ulardan Özbekçeni edebi dili təsiri var. Bizlerde Türkmençeni təsiri var desen hem boladı. Lekin Türkmençe, Horezmçe yakın bolany üçin, ikisi hem Oğuz dili bolany üçin təsir etse de etmese de dım bildirmeydi o. Lekin misal üçin bizlerde bir iki söz var. Bize Daşoguz taraftakiler tapavut dedi, ütgeşik dedi. Ben şunu aytsam Özbekistan Horezmleri düşünmeydi. Ularda yok. Ulardan bizlerde yok neler var? Yani bize zat deymiz. Ularda zat diyen az okşuydu. Var mı bilinmez. Ular nerse dedi.
Hmm.
Bizlerde nerse de aytgan bir 10%'dir. Kan 90%
Adamlar aydadır onlar.
Belki. Son tapavut az. Fark az bizlerde. Özbekistan bilen Daşoguz Horezmler arasında.
Indi şu aýtgan zatlaryň hemmesine düşündiňmi?
Şu aýdan zatlaryň 99%-ine düşündim desem bolady. Ikide söz üýtgeşik gördüm.
Haýsy söz?
Söylemek eşitmeýändim Türkmenistanda barlygyny.
Ýok, Türkmenistanda ýok.
Ýok ha. Hawa.
Ýok.
Türkçe birazjyk bilenim üçin düşündim oňa. Söylemek. Onda eşitmedim öň.
Ha.
Soň
Söylemek Özbekistan tarapda bar, bize tarapda geplemek.
Hawa, geplemek.
Indi şular bu, munuň, muňa, muny, munda, mundan.
Bu, muňa, mundan, bundan.
Munuň, munuň.
Munuň, bunuň üýtgemidi. Şol. Horezmçede nime?
Horezmde şu, ýakyn. Munuň, bu, munuň, muňa, muny, munda, mundan. Indi men, sen, ol, biz, siz, olar.
Men, sen, siz, bizler, siler, ular.
Ha, ol.
U.
U.
U adam, u kız, u oglan.
Yani Yani men, sen, sylag bolanda siz, u, bizler, sizler, ular. Dogrumy?
Hawa, hawa.
Indi Horezmçe meňzeýär. Men, sen, u, U diýenem bar, V diýenem bar, W meňzeş aýdýanam bar. Men, sen, u, bize, sile, ula. Ýöne Horezmçede sondaky R harp düşüp galýar. Bize, sile. Sizde düşýärmi?
Ýok, ýok, bizlerde aýdylady. Bizler, sizler hökman aýdylady.
Ha, bizler diýen wagtyň L harp düşüp galýar sizde. Bizler däl-de bizler, ha?
Bizler.
Horezmde hem L düşýär, hem R düşýär. Bizler diýen bize, sizler diýen wagtda Z harp bilen R harp düşüp galýar.
Hawa, bizlerde только Z düşýär. Sizler.
Yani bizler, sizler diýip aýdýan ýok Horezmde.
Ha, bizlerde o Saýat Sakar tarapda aýdylady.
Ärsarlar aýtýar, bizler, sizler diýip.
Bizler, bizler.
O Indi men okuwçy, sen okuwçy, ol okuwçy, biz okuwçy, siz okuwçy, olar okuwçylar.
Men okuwçy, sen okuwçy, u okuwçy, sizler okuwçylar, bizler okuwçy, soň ular okuwçylar.
Ular. Bizler okuwçymyz bolmaýarmy?
Ýok, bizler okuwçy. Bizler okuwçy. Ha, bolmady.
Horezmde men okuwçy, sen men okuwçyman, sen okuwçysan. U okuwçy, biz okuwçymyz, sizler okuwçysylar, ular okuwçylar. Har hemmesinde goşulma bar. Men okuwçy däl, sen okuwçy däl.
Men okuwçy emes, sen okuwçy emes.
Ha, emes, emes goşulýar.
Hawa, emes goşulýar.
Hı. Horezmde de şoň ýaly. Ýöne azrak üýtgeşiräk, men okuwçy emesmen, sen okuwçy emessen. Horezmde. Men okuwçy emes diýsem hem bolýar. Ýöne köplenç men okuwçy emesmen.
Bu özbekçä ýakyn.
Men okuwçydym, sen okuwçydyň, ol okuwçydy.
Men okuwçytdym, sen okuwçytdyň. Ular okuwçydylar, u okuwçytdy. Bizler okuwçytdyk.
Bu indi öýüm, öýüm, çagam, öýüm, çagaň, öýi, çagasy, öýümiz, şoň ýaly zatlar türkmençe meňzeýärmi?
Öý, öýe şo bir zat, öý şo bir zat.
Ýagny
Çaga üýtgedi, beçe. Bizler beçe diýmiz çagaya.
Beçe.
Aa.
Bala?
Bala köp ulanylmady, только bar. Yani. O nakyllarda, zatlarda ulanylmasa.
Beçe onda sizde täjiklerden geçdimka?
Mümkin, özi parsça söz.
Mysal üçin öýe bar ýa-da öýe, ýagny A E goşulmasy bar. Özbekçede mysal üçin üýge bar ýa G goşulmasy bar. Şoň ýa goşulma barmy sizde ýa-da öýe barmy?
Öýe bar. Öýe bar.
Ha. Ýagny G G goşulmasy ýok.
Ha, ýok.
Çärjew şiwesi Oguzlara ýakyn. Özbekçede, gazak, gyrgyzlarda şo goşulma bar, üýge, öýge, maşynaga min. Kitaby, türkmençe kitaby al. Özbekçe kitapny al. Şo barmy sizde n?
Ýok, bizlerde kitaby al.
Ha, kitaby al.
Doğru. Öý, uýny diýe özbekçe uýny.
Öýi, bizlerde öýi.
Ha, yok. Bu Horezmde iki hili eşitdim ben. Şu misal üçin kitabı al diýenem bar, kitabını al diýenem bar.
Ha. Bizler tarapda ýaşadyran Horezmçe gepildironlar şunuňki aýdady, bizleriňki aýdady.
Hı.
Şo seniň
Bizde Daşoguzda ikisini aýtýanam bar. Kitabı al, kitabını al diýenem bar. Misal üçin özümi diýen wagtyň özbekçe özümni.
Hawa.
Horezmde özümi, özümni diýenem bar. Üýtgeýär. Sizde özümi, ha? Özümi.
Özümi, özümi.
Hı hı.